Çek lan aynanı. Yani kalırsa.
Seri kırayım ben, o nasıl kafa?
Kanka üşüyorum. Yok yok üşüyorum, o yüzden sallıyorum sola ya. Twerk yapardım da arkada çanta var ya. Çekiyor musun?
Yok yok arkasından dur. Yapmayacağım.
Ha?
Yap yap.
Çakma polisi geçeli. Bebeğe geldi. Çocuklar bakıyor. Çakma değilmiş ama. Çakma polis sandım lan ben onları.
Yap şimdi.
Ya oğlum yeter, yaptık ya.
Jordi yap. Yakından çekeceğim. Tamam şimdi. Yap.
Dönemiyordum. Altıma sıçtı. Artık korkuyorum köpeklerden, lanet olsun. Varsa da bu saatte. Ana oğlum hakikaten lan biz niye ekmek ekmek almadık? Markette duracağız dediğiniz markete niye durmadık? Sorma sayıp. Diyorum ben size, köy zaten orası. Fırın mırın diye de yani köyde kanka bu fırın bu saatte niye fırını? Ya bakkal makkal olacağını sanmıyorum işte, demek istediğim o köy yani. Aa durak var gerçi lan. Durak varsa vardır bir şeyler. <laughs> Ne mantıksa ben de anlamadım ama. O kadar da kuytu köşe değildir yani. Oğlum ayı mayı çıkmasın. Niye geceye kaldın sen? Allahümme salli ala seyyidina. Çok korkunç.
Oğlum çok iyi ya, anasını satayım. Az daha hızlı olsaydım. Göremiyorum oğlum. Kanka yok ondan. Ya o da var tabi de yolu da tam göremiyorum ya. Yolda bir şey bir şey olur. Ha? Vizörümü aç. Ana aydınlıklan aydınlandım. <laughs> Kanka gözüme bir şey gelecek bu sefer de. Şey orada yol bak böyle yokuş aşağı iniyor ya yukarıdan sonra. Öyle oldu mu önü göremiyor ya, o yüzden ayağa kalktım. Oğlum çok fark ediyor lan. Vizörü açınca bayağı iyi görüyorum da. Vizörü kapatınca bu sefer de üşüyorum ama. Ne tekeli oğlum. He, oradan tekeli nasıl gördünüz ben görmedim ya. Buna kodum keşleri. Dayı ekmek var mı dayı?
Kanka bir bakıyorum. Tam şeyden mi?
He?
Şeyden beri otoban başına böyle bir titreye başladı. Lan içine diyor.
Kanka soğuk oğlum, üşüdüm ama.
Ya ama bu niye gitti şeylik takmadan anladın mı?
<laughs>
Zaten bunun yüzüne kaza yaptı. Diye düşündüm.
Ha kanka giyemiyorum ya.
Niye?
Giyemiyorum. Yara var ya burada böyle, onun burada şey var ya, koruma.
Tamam.
Böyle katladığım zaman oraya bastırıyor ya, acıyor.
E daha iyi değil mi?
Oğlum acıyor acıyor. Ayağımı katlayamıyorum.
Ha. E yenisini al. Ha. Para yok.
Manyak mısın? Yenisi alsam ne olacak? Koruma olduğu sürece dizde ben bu dizimi böyle katladığım zaman o koruma böyle eziliyor ya. Bu tam buraya bastırıyor işte, yara var orada.
Tamam.
Acıyor yani. Bak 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 bak. <laughs> Az ver. Ha? Mikrofon ağzıma girdi. Bak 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 bak. Motorcular gidiyor ya, bir şey olmaz. Yollar demek ki güvenli yani. Hiç belli değil. Çıkmaz çıkmaz bir anda çıkar da. R P G'leri açsaydım keşke. R G B'leri unuttum bak. Nasıl gerekiyor? Motoru yatırıyorsun ya, bir şey görmüyorsun ki.
Ananı sikeyim. Yola bak çok bozuk. Oh be. Oğlum o bozuk yol vardı ya. Aklım çıktı orada var ya, gidonu nasıl sıkıyorum var ya kendini bırakmasın diye. Ha. Kollarım ağrıdı ama. Bir bıraksam var ya yok yerdesin yani. Gidonu sıkıyorum böyle düz dursun diye. Oğlum bu ne lan, sağ taraf uçurum mu ne anlamadım ki ben. Oğlum bu nasıl yol amına? Şu an var ya altıma bildiğin var ya. Şu an dolduruyorum. Motorla kim? Kapatamam ki. Ha şunları kapatabilirim. Ama sisler kapalıymış zaten lan.
Biliyorum ne güzel, ben giderim öyle ama.
Sarıları açsana.
Şimdi açtım.
Sarıları aç, sarıları. Oğlum manyak mısın? Şu sarıya.
Gözükmüyor oğlum. Lan ben sisler kapalıymış, ben diyorum niye önümü zor görüyorum. Orada kapattım ya, sonra geri açmayı unuttum. Ben ne derdindeyim, bunlar Arabex derdinde. Ben burada can derdindeyim, bunlar Arabex diyor ya. Ee, onun avradını. Sen sus a**lara bu saate kim? Evzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillah, Allah bismillah, ya Allah bismillah. Oğlum bak burada var ya yapraklar mapraklar dökülmüş. Oğlum burada biri bir şeyler geziyor. Ya müzik dinliyor pezevenkler, müzik dinliyor ya. Ben burada altıma sıçıyorum, pezevenkler müzik dinliyor ya. <laughs> Nasıl açmışlar sesi bile fullemişler ya. Nerede bu kamp yeri? İyi bok var yerde. <laughs> Oğlum elim ağrıdı ya. Lan bok. Açma sesini, kapat. Oğlum araba Emce'min oğlunun dayısının kızı ne yapıyor? Onu Çukura bak. Hoş bulduk, hoş bulduk ananı hoş bulduk. Yok yok oğlum yok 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 oğlum yok. <laughs> Ya bu şey etmez. Öteki için de aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama. Bu arada geldik yani, hani bu, bu burası yani. Bundan sonra hani yolda ortasında bitiyor konum. İleride. İleride yolun ortasında konum bitiyor. İleride ne var bilmiyorum ama burada bok var yerde. Ha, burada yerde bok var. Yerde ananı. Lan! Ananı s- o ne lan? Köpek mi o? Altıma sıçtım senin a- ipnesin. E, köpek var, köpek varsa iyidir ya. Aynen, herhangi bir şey olmaz yani. Domuz değil, çakal varmış. Öyle diyordu videoda biri.
Kanalize.
Oğlum bu ne?
Ses yapmayın gençler.
Aha sustular. Köpekleri fısıldayan adam.
Ben bize demiştim ama. Evet, o kadar yürüdükten sonra şelaleyi bulduk beyler. İşte şelale. La oğlum bu nedir la? Oğlum bu nedir?
Kendimi dağcı gibi hissettim.
Nedir oğlum? Abo yola bak. Neyse. Evet, bizi sakat Hüseyin bile bu yollardan geçiyorsa siz de geçersiniz. Korkmanıza gerek yok. Değil mi Hüseyin?
He.
Bakayım Brixton lastiklerin.
Dört çeker oğlum.
Oğlum çok güzel lan.
Evet. Jordi.
Heh. Hadi bakalım parkur. Tek tek geçelim, tek tek. Bunu buraya hangi mühendis yaptıysa helal olsun. Hüseyin'i bile taşıdı.
Kanka. Şelale bu taraf diyor. Nereye gidiyorsun amına? Evet, şelale yazıyor.
Evet, şelale yazıyor burada. <laughs> Nerede oğlum, orada bir gidiş yok ki. Yol yok. Bak patika yol. Bence sağ değil ya. Yukarı.
Soldan devam baba.
Sağa bakayım bir, siz çıkın geliyorum.
Baba taktım takviyeyi. Amına koyayım.
Yok, yukarı çıkmamız lazım. Buradan da çıkış var yukarı zaten.
Oğlum adam buraları çıplak ayakla nasıl geldi lan?
Kanka o aşağıdaki yerden bahsediyor. beş dakika dedi. Bura beş dakika mı Allah için? O boklu dereden bahsediyor şelale diyor. Millet çimiydi boklu dere. Nasıl kapatıyorum burada? Şelalenin ucu bura galiba. Yanlış yerden çıkmışız. İleriden bir daha aşağı indik. Şelale kuru diyorlar. Kurumuş diyorlar. Yolda birileriyle karşılaştık ama biz gene de çıkıyoruz. Aha şelale. Şelale. Kuru şelale. Balıklar var. Göz mü gözükmüyordur. Ha gözüküyormuş biraz. Kurutmuşlar şelaleyi ya. Kuraklık buraya da vurmuş. Oğlum bir sürü yavru balık var lan. Mekanlar çok güzel ya. Kuru da olsa güzel yani. Görmüş oluyoruz, gezmiş oluyoruz. Evet, ikinci şelaleyi de bulduk. Şelale foşur foşur. Evet geldik dostlar şelaleye. En azından birinci şelale buraya herhalde. Şu ipin olduğu yer. İp varmış, tırmanılıyormuş, bilmem neymiş. Uncharted yapıyormuşuz burada. Şelale kuru ve boklu. Harika.
Hadi ama Nathan. Ciddi olamazsın. Cidden ipten mi tırmanacağım?
Yes sir bitch. Tamam işte burada oturak. Hüseyin gel şurada otur kayaya gel. Orada mı duruyor? Çıkıyor musun? Boş ver boş ver. <laughs>
Çıkıyorum.
Çık çık hadi.
Dur fotoğraf çektim.
Çık oradan hadi.
Ne?
Bu da ikinci şelale.
Yemin et.
<laughs> Ama çok kötü olmuş, kurumuş, boklamış ya. Tüh be.
La git Semih ya.
Geliyorum dur dur.
Bura iyi.
Al biz gidiyoruz. Ben gidiyorum, ben manyağım.
Ben de gidiyorum. Al şunu da.
Bırak bunları gitsin.
Buradan geldik. Uf, kalan bu ama çok iyi. Şuradan su aktığını düşünemiyorum ya. Yollar çok tehlikeli. Of. Keşke şelale aksaydı ya. Neyse. Şimdi buradan geçeceğim. Vatoz balığı bu. Ana gitti. Kanka şuradaydı ya. Bak şuradaydı. Aha bak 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 bak. Aha kurbağa yavrusuymuş lan. Vatoz balığı değilmiş bak. Görüyor musun şurada? Et de var. Forest. Gençler dönüşe geçtik. Normal yani ilkbaharda geleceksin ki.
Ne oluyor lan?
Dostum. <laughs>
Sinirlerim bozulunca ne dediğimi bilmiyorum ben. Neyse boş ver şimdi. Senin kafanı sikeyim.
Otobana kadar onlar benden önde gider. Çünkü dikkat etmem lazım yollara. İneklere falan böyle. Aa işte geldi. Sağ sol. Burası ilk durduğumuz yer girişten. Kız altmış N K'nın arkasında geçmiş olsun kız Allah. O kadar yolu N K'nın arkasında zulüm.
Abi gel banka bastı. Gel gel.
Siz nereden şey? Şuradan döneceğim de yolu fark etmez. Siz gitmediniz mi? Viraj yakıyor ya.